Oha, bir level atladık olduk. Güzel. Dinlen. Fiziksel özellikleri geliştir. 4 tesbih boncuğuna sahip değilim. Tamam. Ama şey var bizde. Dur bir dakika. Seyahat et. Arap tapınak. Çekirdek. Mini boss bu ama mini bosslar çok kritik. Ha. Keseriz.
仏師殿には、はい。
ああ。
我が 師道元より聞いたことがあります。
De geçtim ya.
竜院は海星の力を授けることができる。しかしそれは常ならぬ力。繰り返せばやがてよどみがあふれ、関わった者に病として降りかかる。その病を竜害と呼ぶと。知りながらそれを止められなかったは私の不明です。すみません。
その竜害を治す術は。
Sumimase.
わかりません。ですが、突き止めねば。まずは死の残した記録を当たってみます。
頼む。
Hay.
では、また。
Tamam. Boş yapma. <clears throat> Çok konuşma. Bruce Lee hoş geldin. Seyahat et. Yeraltı geçidi. Hemen geliyorum. Ah. Kulaklığın kablosunu ezmeyelim. Hilmi sinirlenir. Hilmi biraz öfkelenir. <clears throat> Lan. Orada şimdi mini boss mu vardı? Duymaz. Görmez. Bekle sen, bekle bekle sen terbiyesiz. Orada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ben atlarım buraya. Allah, çok ses yaptık. Duymadı, güzel.
Sus be! Bu çok güç. Bu niye hep doşluyor? Ya öteki boss gelecek. Aa gelmiyor, güzel. Tamam. Gel buraya gel de bir cingan edelim. Washing. Şurikeni şey yapıyor. Ya gel gel. Ötekinin yanına gidiyor ya. Söyle. Aa! Buraya geliyor. Sımimase. Yok gelmiyor. Aa bir tane daha var burada ya. Bir şey deneyeceğim. Hiç umursamadı bile. Çok gıcık yerde duruyor ya şu. Bu ne bu? Kül atalım. Vallahi mecbur yani, anca öldürüp kaçacağız. Adamın ruhu bile duymadı ki. <laughs> Ya tipe bak. Ya sola dön. Sol tarafından dön ama. Sol tarafından dön. Çok sinsiyiz. Başeng. Ya ben hep unutuyorum bu şeyi ya. Au. Gerçekten hep dodge'lamaya gidiyor benim kafa ya.
Dur be. Dur be. Ya şundan içmek istiyorum. Oh. Oh. Konurken duruş yenilemez ya. Duruş bozuldu. Ölmedim ki. Ölmedim ki. Gel bakalım sen buraya. Terbiyesiz. Yapma onu. <laughs> Yanlış zamanda savunduk. Aa! Of. Ya yanlış zamanda şey yapmaya çalıştım. Engellemeye çalıştım saldırısını. Tüh. Bir level olduk. Bir dakika. Ya şimdi otomatik mi artıyordu? Level atlayınca saldırısı otomatik mi artıyor? Bizim ekstradan bir şey yapmamıza gerek var mı? <clears throat> Cyber daha aşağı düşmüyor. Ha, okey. Görme. Lan oğlum ya. Masaki. <clears throat> Düz dursan keseceğin etrafında semazen gibi. <laughs> Boss kestikçe saldırı gücü alıyorum. Okey. Bulut 84 6. ayında. Teşekkürler, hoş geldin. Bioy TR hoş geldin. Yeni katılmış aramıza. Skill'e veriyorduk galiba. Nasıl veriyorduk onu? Amcaya mı gitmemiz lazım? Öldük bastık değil mi biz bu arada? Öldük bastık mı? <clears throat> Öldük. Allah. Ulan. Fark ettin mi gerçekten ya? Witcher'ı ya çok önce oynamıştık biraz. Daha yani şu an oynar mıyız bir daha emin değilim. <clears throat> Hadi kardeşim bas git ya. Deflect. Deflect nasıl oluyor? Ne yani hani? Bana oyun terimlerini <laughs> söyleyince ben anlamıyorum onu. Bana anlatman lazım kardeşim. Bana öğret. Arkasını dönecek. No. Güzel geçtik. <clears throat> Çok önce oynamıştık ya Ertuğ. Vallahi. Bir de çok az oynamıştık. Çok hoşlaşmamıştık. Çok sinsiyiz. <laughs> Hay. Gel bakayım buraya. No. Yanlış zaman. Onu yapma. Ya. No.
Ya yapma işte onu. Ağzını kırdım sana. Uf. Oh. Çok güzel. Gerçekten ya bu oyunun o şeyinden bayağı tatmin oluyorum yani. Bu savaşma onu gerçekten kesiyorsun yani onu. Burada ne var? O ne? Kutsal konfeti. Anlatayım hemen. Sana kılıcı savurduğun anda savurma ile adamın kılıcını ittiriyorsun. Sarı bir işaret çıkıyor. O anda deflect. O işte deflect. Sarı işaret çıkıyor. Sarı işaret çıktığında benim bir şey yapmam mı gerekiyor? Yoksa o otomatik hani var mı yani öyle? Dinlenelim. Canımız potumuz bir yenilensin. <clears throat> Karakter alanını doşlamak olay işte kısaca deflect. Ha tam zaten yapıyorum onu kardeşim ben. 10 kez yaptım bu son kesişimizde. Bismillah o ne? Neler oluyor? <clears throat> Haro teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın? Atlasak herhalde ölmeyiz. A, L, T tutunma kancası. Ha diyor atla ondan sonra diyor tutun diyor. Okay. Arası boş muydu lan? Yok. O ne lan? Reis? Kaç. <laughs> Bu ne lan? World Serpent mi bu da şimdi? Gelme buraya. No. <laughs> Su iç. <laughs> Tek de alırız. Gitmem mi lazım? Da nasıl gideceğim? Adam burada bize bakıyor. Tamam gideriz. Sıkıntı yok. Babili selamünaleyküm. Isırma be. Aa! Saldırsam buna ne olur? Bir de nereden gideceğim ben buradan? Aa! Ha şuraya. Gitti mi? Gitti mi lan ha? Yok. Ya dön şu tarafa bak. Kaç. Ne oluyor? Ya bu sefer de diğer taraftan geliyor. Of. Hiç de sevmem yılanlar ya. Allah. <laughs> Hayır. Benim bu arkasında görmez. Bunlar arkasında görmez. Nerede oğlum senin kafan nerede? Of. Ya git. <clears throat> Bu gitmiyor. Kardeşim bir gider misin ya? Bunun gitmiş hali bu, ben gidiyorum. Allah. <laughs> Ya. Oğlum çıkıp gözün... Gel lan buraya.
Dur sonra. Kaç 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 kaç, bir şey olacak, bir şey olacak, kaç. Kaç. Aa! <laughs> Lan ne? Evet. Of. Çok gerildim. Ay. Fatih. Lan mahvolduk, bu neymiş ya? Ay. Tıslayarak geri gelir bak. Yok gelmedi. Olmaz, orada bir şey gördüm ben. <clears throat> Ako'nun şekeri. Saldırı gücümüzü artırıyor, okey. Oh right mate. <clears throat> Yılanın gözüne kılıç sapladık kardeşim. Katana sapladık. Bizi level vermemiş mi? Vermemiş. Tesbih boncuğumuz bizim kaç tane? 3 tane değil mi şu an? 3 tamam. Bir tane daha mini boss keser. Onu dörtleriz. Sonra şaplaklarız.
見ろ。大手門にのろしが上がっておる。
Büyük kale kapısından çıkan duman.
ああ、まさに鬼刑部。あのお方がおれば、芦名もまだまだ安泰よ。
Yani kimi alıyor? Aa! Bekle lan sen. Senin de ağzını dağıtacağım ben. Bekle dur. Aç.
Keşke dinlenseydik ya biz. Dinlenmedik. Gerek yok. Reis selamünaleyküm. Ya gitsene ya. Neye bakıyorsun burada bu kadar? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika dur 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 bekle. Sen ne öfkeli öfkeli orada. Tamam. Ama iki kişi olmaz. İki kişi olmaz. Unutsunlar. Biz yokuz burada. Senin artistliğin kime lan? Terbiyesiz seni. Orada vir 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 bir şeyler ağlayıp duruyor. Alınan hasarı azaltıyor, tamam. Mavisi mavi savunma. Sen git kardeşim, ben şurada bir şey işim var. Bizde de var kardeşim o hareketten. Bu servet balonu. Eğer biri altın bir bu balonu patlatıp dua ederse üzerine sıçrayan su bir süre daha fazla para... Evet tamam. Bunu kullanırsak daha fazla para kazanıyoruz. Aa ne? Ne o? Kim? Ne oldu? Bir şey oldu orada. O neydi lan?
ひとたびは退けたが、ナイフの軍はあまりに強大だ。
それゆえ我が血を竜印の力を利用するというのですか。いかに力を得るとでも、痛みも恐れも忘れ戦い続けるなど、私は人の生き方を歪めたくはないのです。
Watashiba.
この屍の山を見ろ。もはや尋常の術では足は守れんのだ。
私は源一郎殿ほど強くはなれません。何をなすべきか未だわからぬのです。
あれから随分と経つ。待ったとて無駄なことだ。
Kardeşim şapla basacağım sana, sen dur. Kardeşim dedim de o lafın gelişi. Ağzını kırdığımının. Gel lan buraya. <clears throat> Biz ne tarafa gidiyoruz biz? Ha, buraya geliyoruz. Oha, burada bir boss bizi bekliyor vallahi var ya kesin. Da.